Yalana inanırım. Beni bırak.
Seni o kadar seviyorum ki. Sen yalana inanırım.
Yalana inanırım. Bendeki aşk ikimize yeter. Sen bana ateş et.
Sen bana ateş et, sana gül atarım.
Beni bırak yıkılırım. Ah. Yalana inanırım. Bendeki aşk ikimize yeter.
Sen bana ateş et,
Sana gül atarım. Beni bırak yıkılırım. Ah.
Bu dünyada bir sen kaldın bana merhem değilsin, tuzsun yarama kan kusturdun ama gücüm
Aman.
aklım
Chat, Fero Baba geldiğinde aman yazın.
kaldırmadı, kaldırmadı. Her şeye razıyım, sensiz yaşamaya acizim. Gitsem bile ben baki sevdalıyım.
Bu arada e, Discord kanalımızda Fero Baba da geliyor, haberiniz olsun. Her sohbetimize katılıyor, Allah razı olsun.
Allah şahidim, sensin gönlümün sahibi. Bu sevgi benim katilim, a benim ecelim.
Allah şahidim sensin benim Okan İbo. Yalana inanırım. Bendeki aşk ikimize yeter.
Bu dünyada bir sen kaldın bana merhem değilsin, tuzsun yarama kan kusturdun ama gücüm kalmadı, gitsem diyorum aklım almadı, sensiz yaşamayı kaldırmadı, kaldırmadı.
Kaldırmadı, kaldırmadı.
Her şeye razıyım, sensiz yaşamaya acizim, gitsem bile ben bakayım, sevdalıyım.
Ah.
Allah şahidim sensin.
Kapatacak dedik. Kim geldi bak. Kim geldi bak. Bak kim geldi. Bir kapatamıyorum yayını. Yayını bir kapatamıyorum. Hülyoş ne haber?
Sen nasılsın?
İyi. Tamam chat, tamam tamam. Üç buçukta kapatayım ha. Üç buçuk. Ya para.
Mef sen ne zaman TikTok bırakıyorsun?
Ne?
Dedim sen ne zaman TikTok bırakmayı düşünüyorsun?
Kim bırakıyor bana o soruyu birden sordun?
Dedi az önce ne dedim biliyor musun? Dedim hiç fenomen kalmamış TikTok'ta. Herkes gitmiş dedim.
Aslında gitmediler, unutuldular.
Öyle mi diyorsun?
Ya bir vasfı olmayanın ne işi var?
<laughs> Şaka maka farkında mısın? En fazla böyle beş altı kişi yedi kişi var. Kimse yok.
Yani total beş tane var büyük bir. Yani doğru söylüyorsun.
Pompacı teşekkür ederim. Kızlar onların tıklanmasına bakın, bir de bizimkine bakın.
Ne var kız, bizimkiler yoruldu.
Pompacı.
Yayını kapatıyordum. Sen şey yapınca dedim şey yap, yayın yapayım bir tane.
Valla ben de kapatacağım.
Sıkıntı değil. Tabii o sözlerini unutmasan iyi olur.
Ceza kızlar ceza, dün kaybetmiştim.
Hülya sen benim yeni şarkıyı dinledin mi?
Şey, bu şey yaptım ya, video yaptım ya senin şarkınla.
Bu ay sonu çıkacak.
Ha bir tane daha çıkarıyorsun.
Dinleteyim mi?
Hele bir dinlet.
Tamam.
Ben de çıkarıyorum. Bugün görüştüm, inşallah ben de çıkaracağım. Tıklayın, sekiz bin kişiyiz.
Bir kulağını ver bakayım.
Hadi.
Seni gördüm alev alev yandım da bir sana döndüm ömrüm. Değer misin buna, değer misin? Acının aynısı ya da kader misin? Vermesin başka bir ihtimal, yaradan sen misin ya da bu sen misin? Sahte suratlara kalbimi böldüm, başka dudaklara kendimi gömdüm.
Nasıl?
Güzel, hayırlı olsun. Ya hadi çıkar, ona da şarkı yaparız. Şey, şey yani video.
Ver ben. Ama böyle çıkmayacak tabii.
Hı?
Daha çok işlem var ona.
Ya hadi hayırlı olsun. Ben de çıkarıyorum. Ben de şarkı hazırlığındayım.
Ne? Ne çıkarıyorsun? Ver bakayım biraz.
Benimki daha belli değil ama benimki de kurban verene.